Yasemin Hanım, Yasemin Hanım bize açıklama yapacak mısınız?
Aç şunu.
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım bize açıklama
Arkadaşlar, Yasemin Hanım açıklama yapacak. Lütfen arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Yasemin Hanım, Yasemin Hanım. Yasemin Hanım.
Aç şunu. Aç şunu.
Yasemin Hanım, iyi misiniz? Yasemin Hanım.
Arkadaşlar bir saniye.
Yasemin Hanım iyi misiniz?
Arkadaşlar.
Nasıl oldu? İyi misiniz?
Bir saniye. Yasemin Hanım açıklama yapacak. Lütfen arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Bana bakıp ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu canavarlığı kim yaptı? Ben size açıklayacağım. Dün gece ben biraz rahatsızdım. Hava almak için sahilde bir yürüyüşe çıktım. Ya sahil derken de öyle başımı alıp da bir yerlere gitmedim. Evimin önü. Orada bir arkadaşla karşılaştık. Bu arkadaş da benim ve eşimin çok yakından tanıdığı bir arkadaş. Ayaküstü iki üç dakika sohbet ettik. Ayrıldık. Sonra da ben eve döndüm. Gece dışarı çıktığımı ve biriyle sohbet ettiğimi duyan eşim, kıskançlıktan işlerini bırakıp apar topar eve geldi. Eve gelir gelmez de bana saldırdı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Neden dövdüğünü de anlayamadım.
Yasemin Hanım geçmiş olsun.
Korkunç bir hikaye değil mi? Neyse ki doğru değil. Sadece kötü bir kabus.
Ama bu kabus her gün her dakika bazı çatılar altında yaşanıyor. Ve bu kabusları durdurmak için ben tüm mal varlığımı, hatta eşimin daha birkaç gün önce büyük aşkının nişanesi olarak bana devrettiği tüm mal varlığımı, prosedürler biter bitmez Yeni Hayat Vakfı'na devrettiğimi açıklamak istiyorum.
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl cüret edersin?
Madem her şey benim ve bekar bir kadınım, istediğimi yaparım Timur.